Tüm PUBG Mobile severler ve bu macerada bizimle olan oyuncular, hoş geldiniz. PUBG Mobile Geleceğin Yıldızı programı başlıyor. 100 milyon dolar değerindeki tarihin en büyük ödülleri kazanılmayı bekliyor. Sen de PUBG Mobile'ı çok seviyor ve kazandığın çorba parası anılarını paylaşmak istiyor musun? Tutkunu ve yaratıcılığını herkese gösterebilirsin. Büyük bir takipçi kitlesi kazanmak için bu fırsatı kaçırma. PUBG Mobile dünya çapında tam 1 milyar mobil oyun severin favorisi. Oyunculara daha sürükleyici içeriklerle daha iyi bir oyun deneyimi sunmak, gelecek vadeden oyuncuların ve karakterlerin kendini geliştirebileceği dikkat çekecek bir platform kurmak istiyoruz. PUBG Mobile Geleceğin Yıldızı programı, yaratıcılık tutkusu olan herkes için PUBG Mobile tarafından yaratılan bir gelişim programı. Gerçek bir fenomen olmak isteyen herkesi bekliyoruz. İşte uyman gereken kriterler. Gerçek bir PUBG Mobile tutkunu olmak, güncel PUBG Mobile içeriği üretmek, YouTube, TikTok, Twitch veya diğer platformlarda 50 binin üzerinde takipçiye sahip olmak ve en önemlisi bunu keyifle yapmak. Sen de bu kriterler tam da beni anlatıyor diyorsan bize katıl. Eğer kabul edilirsen büyük kitlelere ulaşma şansı yakalayacaksın. Resmi bir PUBG Mobile içerik üreticisi olarak özel ödüller ve fırsatlardan yararlanıp dev bir kitlenin parçası olacaksın. Ayrıca devasa bir ödül havuzu da seni bekliyor olacak. Ödüller arasında UC, oyun içi giysiler, ünvanlar ve çok daha fazlası var. Üstelik yeni oyun modlarını herkesten önce deneme ayrıcalığına da sahip olacaksın. Ve e-spor etkinliklerine katılıp profesyonel oyunculara karşı oynama fırsatın olacak. Eğer başarılı bir içerik üreticisi olursan PUBG Mobile'ın sana özel sunacağı mükemmel hediyeler ve ödüller de seni bekliyor. İçerik üretme konusunda kaygılıysan sakın endişelenme. PUBG Mobile bu eğitim programıyla içerik üretimi ve hesap yönetimi konusunda seni bilgilendirecek, takipçi kitleni büyütmene yardımcı olacak. PUBG Mobile Geleceğin Yıldızı programı şimdilik Orta Doğu, Güney Asya ve Güneydoğu Asya bölgelerinde test edilecek. Ardından dünya geneli kayıtları için ayrıntılı bilgi paylaşılacak. En güncel gelişmeler için sen de resmi hesaplarımızı takip et. PUBG Mobile internet sitesindeki PUBG Mobile Geleceğin Yıldızı programına başvurmak için acele et. Formu doldur, yerini al. Onay alırsan başvurun kabul edilmiş demektir. Hadi sen de bize katıl, tüm dünya yeteneğini görsün.